Bursa Gazeteciler Cemiyetimiz 78. yılını kutlarken geleneksel hale getirdiğimiz Gazetecilik Başarı Ödülleri yarışma töreni de her yıl bu salonda son yıllarda yapılıyor.
Uğur Mumcu Etkinlik Salonu ve Akkılıç Kütüphanesi başta olmak üzere birçok konuda ortak etkinlikler yaptığımız, yarışmamıza destek veren Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir'e, Bursa Gazeteciler Cemiyetimizin etkinliklerine her fırsatta katılan, destek olan siz değerli dostlarımıza en içten şükranlarımı sunuyor, ödül kazanan meslektaşlarımı bir kez daha kutluyorum.
117 yıl önce elde ettiğimiz basın özgürlüğü hakları açısından önemli bir gün. Elde ettiğimiz haklar bugün ondan ileri mi diye bakarsak ileri diyemeyeceğim.